Fenerbahçelilerin şampiyonluğu yürekten kutluyorum. Terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizlik etmeyin. Bugün burada Fenerbahçe şampiyonluğunu kutluyor. Bir şahıs üzerinden değil, bu kadar insanın emeğini kutluyor. Sizi bir daha bu sırada sokmam. Terbiyesizler. Ağlaksızlar. Paralı köpekler. Bu kadar alaka ediyorum. Yeter artık. Alex faydası olacak diye. Ama Fenerbahçe faydası olmayacağı için gönderdim. Bu çocukların emeğiyle haksızlık etmeyin. Kelbetsizlik etmeyin. Ayıp. Ayıp denen bir var. Bu akşam burada Fenerbahçe 3 Temmuz'dan bugüne yaşadıklarının hesaplaşmasını yapıyor. Sizin gibi Karabük maçından sonra geçen sene şike şike diye bağırmıyor. Sizden falan değilsiniz. Bir daha bu tribünlere giremeyeceksiniz. Herkes